Knuckles'ın başarısızlığı.
Evet, kim en uzağa atacak dersin? Tabii ki Knuckles. Sonic gününü görecek ve bunu hiç unutamayacak.
Tamam, anladık.
Tails, Tails sen at. Bu arkadaşa pek güvenemiyorum da.
Ah.
Tura! Oh, hadi yine iyisin. Bana öyle bakma. Hıp.
Bir sıfır Sonic önde.
Hadi ama. Rüzgarın engellediğini gördün değil mi? Hıp. Ne?
Kuş göçlerini etkilemiş olabilirsin. Golf derslerine geç kalma.
Ah. Hı. Ah. Hı. Ah. Hı. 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 Uh, uh, bu tamamen haksızlık.
Belki de vuruşun üzerine çalışmalısın.
Dalga mı geçiyorsun? Vuruşumla alakası bile yok. Tamamen dış etkenlerden dolayı. Aa! Hı! Ah! Ah! Ah!
Knuckles, sinirli olmanı anlıyorum ama...
Hislerim hakkında konuşmaya çalışma.
Aslında çimlerimi ezmekten vazgeçmeni isteyecektim.
Fırsatçı Sonic beni golf maçında nasıl oldu da yendi böyle anlamıyorum.
Hislerinle ilgili konuşmak istemediğini sanıyordum.
İstemiyorum. Yalnızca bağırmak istiyorum.
Hepimiz bazen başarısız oluruz.
Ben başarısız olmadım.
Gerçekten mi? Bu hafta Sonic'e kaç defa yenildin?
Bir, iki, üç. Sana bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum dedim.
Belki de evrenin başarı dengesinde bir bozulma vardır.
Bu olabilir mi? Şaşkın evren.
Yapman gereken şey şu. Olabildiğince çok başarısızlık yaşayarak bu yenilgilerin hepsini atlatmalısın. Bu şekilde evrenin başarı dengesinin tıpkı bunlar olmamış gibi eski haline dönebilmesi için süreci hızlandırman gerekecek. Evet, bu doğru. Beni duydunuz.
Evrenin başarı dengesini hızlandırmak mı? Gerçekten mi?
Bunu yapabilirim. Bunu daha önce düşünemediğime inanamıyorum.
Evrenin başarı dengesi sana karşı olduğunda geri çevirmek için çabucak daha başarısız olmalısın. Bu duyar duymaz tabii ya, bu çok açık dediğiniz şeylerden biri. Oh. Üstelik gücümü acı verici, tehlikeli ve korkunç şeylerle sınayabiliyorum. Ah! Başarıya yükseldiğimi neredeyse hissedebiliyorum.
Dostum Knuckles, iyi misin?
İyi miyim? İyi miyim diye mi soruyorsun yoksa birazdan yaşayacağın golf yenilgisinden mi bahsediyorsun? <laughs> Bir dakika, yorgun ciğerlerle boş konuşmak çok zor.
Hiçbir şey oynayamayacak kadar kötü haldeymişsin gibi görünüyor.
<laughs> Sen ancak bunu düşünürsün. Her neyse. Ama gerçek şu ki sonunda evrenin başarı dengesini benden yana çevirmeyi başardım. Başarın sona erdi Sonic. Kendini hazırla arkadaşım. Çünkü güzel günlerin sona erecek.
Benimki gibi güçlü bir aklım varken bile refleksleri sıkı tutmak önemlidir. Bu yüzden siz robotlar bu antrenmanda benim rakibim olacaksınız. Yerlerinize geçin. Ama ne oluyor? Biri bıyığıma basıyor galiba.
Bir dakika. Kimse senin bıyığına... Ne olduğunu bilmesem evrenin başarı dengesinde bir değişiklik olduğunu söylerdim.
Hmm.
Hadi meteorlar, en iyi atışınızı yapın.
Bir şeyler yapmalıyız. Kendine zarar verecek.
Ne yapmamızı önerirsin?
Ona bilerek yenilebilirsin.
Başka ne olabilir? <sighs> Onunla konuşacağım. Bana bırakın. Knuckles, bu denge meselesiyle vaktini harcıyorsun. Seni daha yetenekli olduğum için yeniyorum.
Fırsatçı, fırsatçı.
Yetenekli, yetenekli. Tıpkı bu tartışmada seni yendiğim gibi.
Hala yenemedin çünkü sana hala fırsatçı diyorum. Fırsat!
Bunu başka bir yerde tartışabilir miyiz?
Sonic ve arkadaşları her zaman beni az bir farkla alt ediyor. Ama evrenin başarı dengesi benden yana olduğuna göre onları yenmek için en uygun zamandayız.
Öyleyse izin verin saldıralım hemen tüm elimizdekilerle. Mega'yı getirin.
Sticks, bize Knuckles'ı durdurmamız için yardım etmelisin. Kendine zarar verecek.
Tabii zamanla da evrenin başarı dengesini düzeltemezse.
Peki ya düzeltemezse?
Muhtemelen etçil bir bitki tarafından yenilip haftalarca belki de aylarca sindirim sisteminde dolaşacak.
Ve bunun kötü bir şey olduğunu biliyoruz.
Daha kötüsünü düşünebilirim ama ona güveniyorum.
Senin şu çılgın fikrine inanan birine güveniyorsun ama.
Sen benim fikrime çılgın mı dedin? Aa!
Bak Knuckles, bir göktaşı seni bebek mamasına çevirmeden önce bu saçmalığı durdurmanı umuyordum dostum. Önerin var mı?
Tüm bu zaman boyunca beni fırsatçılığın sayesinde yendiğini kabul et.
Hemen bir maç daha yapmaya ne dersin? Yeteneklerimizi konuştururuz. Devam et, atışını yap.
Zeminin sallandığını hissetmiyor musun?
İyi denemeydi fırsatçı.
Hıp.
Tamam, bu biraz garipti. Sana hak veriyorum.
Biraz mı? Şaka mı yapıyorsun?
Aa, ne kadar güzel bir gün.
Şahane! <laughs> Planımız yüzmek kadar kolay ilerliyor ve ben kolluklarımı bile takmadım. <laughs> Kendime not. Havalı ve kötü bir şakacıya ihtiyacım var.
Eggman, neden bu numaranın diğer başarısız olandan daha iyi olacağını düşündün söylesene.
Evrenin başarı dengesi yüzünden tabii ki.
Ne? Sen de mi buna inanıyorsun?
Üzgünüm geciktim. Sizin için ne yapın?
Sıyrık bile almadım. Biraz terledim ama sorun değil. Bugün çamaşır günü. <laughs> Bugün benim iyi günüm.
Ah, iyi misiniz? Vay canına bu çılgınlık. Buna inanamıyorum.
Onu köşeye sıkıştırmıştık. Burada ne işin var?
Yardım ediyorum.
Yardımın dokunmuyor. Yalnızca yanlış hamle yapıyorsun. Bir fikrim var. Madem yaptıkların etrafındakileri de etkiliyor, neden Eggman'e katılıp bu işi resmileştirmiyorsun?
İyi. Böyle davranacaksan sorun yok. Beni kabul edecek biriyle çalışırım daha iyi.
Knuckles geri dön.
Bekle. Bırak bu iş bitsin.
Dikkat köylüler! Panik dolu çığlıklarınız ve korku içindeki hareketleriniz birkaç dakikadır beni çok memnun etti. Ve bu yüzden de daha çok memnun olmak için sizlere şimdiye kadarki en korkunç yıkım makinemi sunmaya karar verdim. İşte Mega'ya merhaba deyin. Ona Mega diyorum çünkü diğer robotlarımdan yedi kat daha büyük.
Eggman, Sonic'ten bıktım. Senin tarafına katılıyorum.
Ne? Bir kaybeden kazanan takıma katılmaya gelmiş. Bu daha çok başarı demek.
Güzel robotmuş. Yeni mi?
Evet, güzel değil mi? En müthiş icadım diyebilirim.
Bu aslında bir örnek. Daha önce hiç denemedim ama tasarımı harika görünüyordu. Ben de bugün iyi günümde olduğum için bunu getireyim dedim. <laughs> Ama test ettik ve parçalarını temizlemek zorunda değilim. Size kolay gelsin şaşkınlar.
Of, başarısızlığım nereye gitsem yanımda geliyor.
Yoksa başarı mı demeli? Her şeye rağmen biz kazandık.
Ama ben diğer taraftaydım.
Hayır değildin. Seni gizli bir görev için yolladım.
O kadar gizliydi ki benim bile haberim yoktu.
Evet, bilirsin. Taraf değiştirdin ve başarısızlığın Eggman'in başarısına üstün geldi ama aslında bizim tarafımızdaydın ve yenilmiş olmana rağmen kazandın.
Vay canına. Şey... Neyi merak ediyorum biliyor musun?
Çılgın başarı fikirlerinin nereden geldiğini mi?
Acaba başarısızlık beni terk ettiğinde nereye gitti?
Bunun kesinlikle harika bir açıklaması var.